Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. BİM haftalık indirimli gıda ürünlerini hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, 14 Nisan akşamına kadar geçerli ürünler. İlk sırada Peysan'dan tam yağlı olgunlaştırılmış yumuşak beyaz peynir var. 500 gramlık kutu 119 lira. Bilibili markasından da orta boy yumurta olacak 30'lu kutu 169 lira. Komili zeytinyağı natural sızma 1 litrelik şişe 219 lira. Çifte kavrulmuş tahin Serel markasından 1 kilogram 142,50. Kaanlardan da tam yağlı rendelenmiş kaşar peyniri var 200 gram 52,50. Piliç but incik olacak kilogram fiyatı 119 lira. Taraklı, Kaya Çiftliği gibi markalardan tam yağlı dil peyniri 250 gramlık seçenekler 69,50. Şafak küp şeker 1 kilogramlık kutu 42,50. Pervin'den de tereyağı indirimde 1 kilogram 309 lira. Aknaz'dan tam yağlı tost peyniri var 1 kilogram 239 lira. Piliç köfte çeşitleri Erpiliç, Banvet, Lezita gibi markalardan 300 gram 39 lira. Peripella kakaolu fındık kreması 400 gramlık kavanoz 59 lira. Yine Aknaz'dan tam yağlı tava peyniri 700 gramlık kutu 99,50. Molpet'ten de hijyenik pet çeşitleri 10'lu, 12'li, 9'lu, 7'li seçenekler. Ne alırsan 34,50. Serel'den harnup pekmezi, üzüm pekmezi çeşitleri 800 gram 62,50. Ekonomik pilavlık pirinç efsane 2,5 kilogram 84,50. Poşetli bütün piliç kilogram fiyatı 79 lira. Eker'den ayran 1,5 litre 55 lira. Sinangil'den Alpa un 5 kilogram 85 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Emin'den dana kıyma olacak 400 gramlık kutu 195 lira. Doğadan bitki çayı çeşitleri 20'li seçenekler 57,50. Levent Börek'ten 3 peynirli börek 400 gramlık paket 89 lira. Filiz makarna çeşitleri var 500 gramlık seçenekler 19,75. Dana kangal sucuk çeşitleri yine Emin markasından 250 gram 105 lira. Dana baton sucuk 380 gram 155 lira. Binvezir'den tam yağlı yoğurt 1,5 kiloluk kova 52,50. Dilimli dana sucuk var yine 250 gram 109 lira.
İnci'den de yeşil zeytin çeşitleri 400 gram her biri 69,50. Aknaz tam yağlı beyaz peynir 750 gram 119 lira. Indomie'den noodle var, beşli seçenekler 27,50. Piliç bütün göğüs kilogram fiyatı 115 lira. Sade dondurma Fair Gold 500 mililitre 99 lira. Torku'dan ayran 2 litrelik 61 lira. Tam yağlı kaymaklı tava yoğurdu Dost 1,5 kilo 74,50. Dost'tan tam yağlı süt de var 1 litrelik 28,50. Tam yağlı yoğurt da olacak yine Dost marka 3 kiloluk kova 109 lira. Mikrofiber temizlik bezi beşli poşet 87,50. Adora mini dondurma altılı paket 129 lira. Simbat'tan kabuklu yer fıstığı 500 gram 59,50. Patates cipsi çeşitleri Lay's 125 gram 33 lira. Evet arkadaşlar, BİM haftalık gıda ürünleri bu şekilde yayınlandı. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.